Merhabalar arkadaşlar. Bu dersimizde de sayfalar menüsünü inceleyeceğiz. Sol menüde yer alan sayfalar e, ismindeki menü üstüne geldiğimizde gördüğünüz gibi tüm sayfalar ve yeni ekle şeklinde iki tane alt sekme çıkmaktadır. Dilerseniz direkt olarak sayfaları tıklayabilirsiniz ya da alt menü üzerinden e, yani şu kısımdan da yine tüm sayfaları listeletebilirsiniz. Sayfalar bizim daha önce oluşturmuş olduğumuz tüm sayfaların listelendiği bir ana sayfa içeriği karşımızda var şu an. Buradan istersek yine içeriklerin listelenme sayfasında olduğu gibi düzenle, hızlı düzenle, çöp ve görüntüle şeklindeki seçeneklerden sayfalarımızı düzenleyebiliriz. Burada bir düzenleyelim sayfamızı. Bu WordPress'in kendi oluşturduğu e, kurulumdan sonra kendisinin örnek olarak oluşturduğu bir sayfadır arkadaşlar. Bunun içerisi gördüğünüz gibi otomatik olarak oluşturulmuş yazılardan ibaret. Yine biz sayfalarda e, tıpkı içeriklerde olduğu gibi sayfa başlığını değiştirebiliyoruz. Yine ortam dosyaları ekleyebiliyoruz ve e, aynı şekilde buradaki yayınlama seçeneklerinden gerekli düzenlemeleri yapabiliyoruz. Burada sayfa özellikleri kısmında eğer kullandığımız tasarım farklı e, şablonları içeriyorsa, mesela e, düz yazı şeklindeki içeriklerde farklı, videolarda farklı, görsellerde farklı e, template yapısı varsa kullandığımız e, tema içerisinde buradan istediğimiz şablonu da seçebiliyoruz. Fakat default olarak, yani varsayılan olarak burada gördüğünüz gibi varsayılan şablon şeklinde gelir. Yine biz sayfalarımıza öne çıkan görsel ekleyebiliyoruz. Yani sayfa listeleme ekranında sayfamıza ait herhangi bir resmi gösterebiliyoruz arkadaşlar. Yeni ekle kısmına bastığımızda direkt olarak bize yeni sayfa ekleme şablonu gelecektir. Burada da yine sayfamızın başlığını ve içeriğinde yine aynı şekilde dilediğimiz şekilde oluşturabiliyoruz arkadaşlar. En son tıpkı yazılarda olduğu gibi işlemler bittikten sonra yayınla butonuyla sayfamızı yayınlıyoruz arkadaşlar. Burada direkt olarak sayfa görüntüle dediğimizde sayfamızın içeriğini yine her zamanki gibi görüntüleyebiliyoruz arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde yorumlar menüsüne geçeceğiz arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.